Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 2 kilo tartsana bana şurada.
Kolay gelsin Mücella abla.
Sağ ol Sakine.
Ne oldu? Efsun'dan haber var mı? Nasılmış? İyi miymiş ha?
Vallahi hiç haber yok. Evden çıkmadan hasretle konuştum. Öylece yatıyormuş çocuk.
Anam Efsun'um. Anam rahmetli bir duysa onun bu hallerde olduğunu. Vallahi hiçbirimizin yüzüne bakmaz da yeminle.
Yalana dolanılmış bir kere Sakine. Ne kızı gidip alabiliyoruz, ne de bir şey yapabiliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Allah vere de kötü bir şey olmasa.
Allah yazdıysa bozsun, Allah yazdıysa bozsun. Vallahi hiçbirimiz bu vebalin altından kalkamayız ha Mücella abla.
Ya Bahar'ın vebalini kim ödeyecek öteki dünyada Sakine?
Ha, Mücella abla, keşke hiçbirimiz ölmeseydik. Ne güzel olurdu değil mi? Ha?
Tövbe estağfurullah ya, tövbe tövbe.
Kardeşim, abicim, al şu 1 lirayı.
Bizden olsun efendim.
Hakkını helal et o zaman he.
Hadi kal sağlıcakla.
Mücella abla ya. Hani sen Salih'e söyleyecektin de benim şu depozito kurtaracaktı ya. Ne oldu? Halledebildin mi o işi ya?
Ama Sakine ben onu unuttum ya kız. Dur ama sen merak etme, ben hemen ararım Salih'i. Ya kafamda bin türlü dert var. Yani iş bulsam gireceğim çalışacağım o derece yani.
Ne yapacaksın sen işi ya? Ben sen işi olan bir koca bul. O daha kolay ha. <laughs>
Kız ne diyorsun sen be? Ben düşmüşüm geçim derdine. Koca moca düşünecek halim mi var benim?
Ha, öyle diyorsun. Ha bak ne diyeceğim, bak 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 bana bak. Şu pazarda ileride Süreyya ablanın bir tezgahı var ha. Bir ona soralım. O orada bir tezgah açtıydı. Belki bir akıl verir ha. Belki siz de bir tezgah açarsınız Mücella abla.
Süreyya kim kız?
Ha. Ha sen Süreyya'yı tanımıyorsun tabii. Ya Süreyya bizim mahalleden eski, çok eski bir danış. Ya bizim Seçil var ya hani yiyen Fransa'ya kaçan. Geçen sene bir ara onun dükkanında çalışmıştı da o manada yani. Canım akıl akıldan üstündür. Belki bir akıl verir yani Mücella abla.
Vallahi olur. Hadi götür tanıştır beni bakayım.
Domatesi çok güzelmiş ha, Çanakkale.
Ha, ağzımı sulandırdın zaten.
Ya Süreyya ya bu saçları sen mi yapıyorsun anam bacım ya?
Evet.
He, ne hamaratmışsın ha. <laughs> Ha Süreyya, bu pazarda tezgahlar kaç paradır ya? Ha?
Yani aslında değişiyor. Eğer arada bir tanıdık olursa daha ucuza alıyorsun.
Okey.
Siz ne satmak istiyorsunuz ki?
Vallahi bilemedim ki şimdi. Ama maliyeti bize çok yüksek olmasın yeter.
Şimdi hanımlar, o zaman öyle sabahın köründe kalkıp meyve sebze alacağım diye hale falan koşturmayın derim ben.
Ya Süreyya burası pazar ya. Meyve sebze satmayacağız da ne satacağız anam bacım ya? Köfte mi satacağız?
Aa! Kız Sakine hay aklınla bin yaşa.
Ben şimdi ne yaptım ya farkına varmadan yine bir şey mi yaptım Mücella abla ya?
Ay ben bunu nasıl düşünemedim? Köfte ekmek satacağız, köfte ekmek. Burada pazarcılara.
Salçaları da senden alırız artık ha?
<laughs> Hadi bakalım.
Aa iyi geldi bak bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.